İkinci bölüm başlıyoruz. Başlayalım. Pizza NASCAR. Bir ya, okumayacağım. Vazgeçtim, ben zaten bunları okumam. Oyun bug'a geçti. Heh. Oluyor. Aman tanrım, son zamanlarda sürekli bal kabakları konuşuyorlar. Sende var mı? Bu yeni malzemeyle neler yapacağını görmek için sabırsız oluyorum. Yine sıcacık mevsimde canım çok pizza çekiyor. Bana peynirli pizza lütfen. Tamam. Peynirli peynirli oldu. Ben pesto soslu yaparım her zaman. Çünkü pesto sosu çok seviyorum. Pizzaları hep pesto soslu yerim. Ama burada nedense söyletmişti. Fırına atalım. Pişiyor. Bunları altı dilime her zaman bölmek lazım. Müşteri söyleyince her zaman altı dilime bölmeli. Teşekkürler fırıncı. Eminim ki bal kabakları pizzada en az bunlar kadar iyi olacaktır. Kesinlikle onu tatmaya gideceğim. Tamam. Hey, duydum ki kardeşim buraya gelip senin başını ağrıtıyormuş. Onun için senden özür dilerim ama sorman gerek yok. Gerek onun haklı olduğunu düşünüyorsun. Teşekkür ederim. Tek istediğim insanların söyle. Pestoyu denemesi ve ne kadar güzel olduğunu görmesi. Kardeşim oldukça inatçı olabiliyor. Keşke dinlese. Boş boş kafamı. Bir çılgınlık yapacağım. Pizza, soğan ve sosis istiyorum. Bir de ikiye dilimli. Tamam. Şimdi Pizza soğan sosis. İlk bir peyniri de koyalım. Soğan ve sosis. Ben böyle düz koymaya gerek yok. Ben direkt karışık koyuyorum. Soğan bir de. Dağınık derse dağınık koyalım. Dağınık diye kızarsa bana. Kızsın, paramı almasın. <laughs> Artık bir şey dursana. Sen ikiye dilimle dedi. Üstünden geçelim o zaman. Sıkıntı yok. Sadece pizza bu. Neden anlamadım. Selam, duyduğuma göre artık pesto sosun varmış, peynirli pizza üstüne koyabilir miyim? Ne? He, peynirli pizza, pesto soslu. Hem bir de pesto sosu yeni değil. Fesleğen yeni ama benim fesleğenim yok. Patlıcan yeni değil arkadaşlar. Sadece burada. Ve pesto sosu yeni değil, hamsi yeni. Ben de. Fesleğeni ben para biriktirdikten sonra hemen alacağım. Çünkü kayalık sığmayacağım. Sen de kapattık. Hadi bay bay, yürü git. Bu pizzayı o kadar sevdim ki onunla paylaşmak için biraz da neden anlamadım, okuyamadım. Yo, en sevdiğim hayvanlı bir pizza yapabilir misin? Malzemelerden bir hayvan çiz. Hayvan mı? Malzemelerle bir hayvan çiz. Hangi hayvan çizeceğim ki? Dur, kedi çizeceğim. <laughs> Pesto sosu. Şuraya direkt kulak, göz, ağız. Sevmezsen ağzını sıçarım ha. Kedi çizdim. Anlamıyorsun, yürü git.
Mükemmel. Anladık. Yürü. Selam, pizzadan nefret ederim. Tamam. Nefret edersen nefret etmeni sevmiyorum zaten. Bana bir peynirli pizzada sucuklu mantar, zeytinler ve sosisler bir pizza. Şimdi ne dedi? Bana bir peynirli pizza, bir de sucuklu mantarlı ve zeytinli sosisli pizza. Bir pizza. Şimdi bir peynirli pizza. Bir peynirli pizza, bir de sucuklu sosisli bilmem neli. Sen pişe dur. Ay. Neyse dursun orada bir tane. Peynirli pizza. Ha. Sucuklu mantarlı zeytinli. İlk bir sucuklu pizza. Üstüne mantar. Dur. Vegan pizza falan mı diyorsun sen? Ay. Heh, bunun üstünde duruyormuş. Bir anda şey sandım. Sucuklu, mantarlı, zeytinli. Mantar, zeytin. Sucuk, mantar, zeytin ve sosisli bir pizza. Biraz karışık oldu ama. Heh. Heh neredeyse. Selamlar, ben Jack O' Lantern, ortak pizza arkadaşı. He. Evet. Bende bolca balkabağı var. Tarlamda büyüyen küçüğüne her çeşidi bulunuyor. Bilmiyor musun, dünyanın en büyük balkabağı 1100 kilogramın üzerindeydi. Vay canına. Ben yetiştirmediğim ama Cadılar Bayramı'nda kalan bir sürü bal kabağım var. Çünkü bu yıl bal kabağı tarlam pek fazla insan gelmedi. Üzgünüm. Sorun yok. Pizza malzemesi olarak kullanman için bir miktar bal kabağı getirdim. Tabii istersen. Evet, lütfen. En azından bu yıl yetiştirdiğim bal kabaklarıyla ilgilenen birinin olmasına sevindim. Duraksar içerek umarım müşterilerimiz bunları sever. Teşekkür ederim. Ha, kazanç, bahşişler, kira, para dersi 10 TL kazandım. Tamam. Arkadaşlar, bu videonun sonuna geliyoruz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.